Sevgili arkadaşlar, 6. sınıfların matematik denemesinin çözümüyle başlıyoruz. Birinci soru diyor ki bir çiftlikteki 120 hayvanın 2 bölü 5'i koyun, 1 bölü 4'ü keçi, geriye kalan inektir. Bu çiftlikteki inek sayısının koyun sayısının oranı kaçtır? Arkadaşlar inek sayısını bulacağım, koyun sayısına böleceğim. Neden? Çünkü oran demek bölmek demek, bunu unutmuyorsun. Şimdi inek sayısını bulalım. Önce 120 hayvanın 2 bölü 5'i koyun olduğu için 120'nin sevgili arkadaşlar 2 bölü 5'ini bulmak için ne yaparım? 2 bölü 5 ile çarparım. Şimdi burada istersen 120 ile 2'yi çarp, sonra 5'e böl ya da istersen önce 120'yi 5 ile sadeleştir, sonra 2 ile çarp. Hangisini yapmak istiyorsan. Bana önce sadeleştirmek daha kolay geliyor. Yani 120'yi 5'e bölersem 5'i 5'e böldüm 1 kalır burada. 120'yi 5'e bölersem arkadaşlar 24 kalır. 24 ile de 2'yi çarparsam ne olur? 48. Ama bunu şöyle de yapabilirdik. Ama bu uzun yöntem. Ben bunu tavsiye etmiyorum. 2 ile 120'yi çarp 240. 120'yi 5'e böl 48. Aynı şey. Tamam, ben ilk yaptığım yöntemi tavsiye ediyorum. Bu arkadaşlar koyun sayısı. Şimdi bize diyor ki 1 bölü 4'ü de keçi diyor. Ama bak kalanın 1 bölü 4'ü demiyor. Tüm 120 hayvanın 1 bölü 4'ü diyor. O zaman 120'nin 1 bölü 4'ünü alacağız. Zaten arkadaşlar bir şeyin 1 bölü 4'ünü almak demek çeyreğini almak demektir. 120'yi 4'e böldüğün zaman zaten 1 ile çarptığın zaman bir şey değişmez. 120'yi 4'e böldüğün zaman 30 tane de keçi. Peki geriye kalan da inektir diyor. Arkadaşlar toplam 120 tane hayvan var. Bunun 48'i koyun. 48'i koyun. 30'u keçi. Toplarsan koyun ve keçi sayısını 48 artı 30'dan 78 yapar. Geriye kalanı bulmak için toplam 120 hayvandan 78'i koyun ve keçiymiş. 120'den 78'i çıkarttığım zaman 42 kalır. Demek ki inek sayısı arkadaşlar 42 olur. Peki bana diyor ki inek sayısının koyun sayısının oranı diyor. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı ben temizleyeyim. İnek sayısını buldum zaten. Koyun sayısını da aşağıda buldum. Onu oranlamak demek ne demek? Bölmek demek. Ama ilk önce söylediğini kesir çizgisinin yukarısına yazacağım. Bakın inek sayısını yazdım. Koyun sayısının oranı, yani koyun sayısını da aşağı yazıyorum. 48 bölü 42. Şimdi burada bakacağım, bunları sadeleştireceğim. İkisi de 2'ye bölünür. Çünkü son birler basamağı çift sayı olduğu için, ama bu uzun yöntem. Aklınıza gelsin çarpım tablosunda 6 kere 7 42, 6 kere 8 48. O zaman ikisi de 6'ya bölünür. Yani 42'yi 6 ile sadeleştireceğim. Mecburen 48'i de 6 ile sadeleştirmem lazım. İkisi de bölündüğü için. 42 bölü 6 ne yapar arkadaşlar? 7. 48 bölü 6 ne yapar arkadaşlar? 8. Yani 7 bölü 8 cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. İkinci soruya bakalım sevgili arkadaşlar. İkinci soruda bize diyor ki deniz seviyesinin üstündeki değerler artı, deniz seviyesinin altındaki değerler eksiyle gösterilir. Yani tam deniz seviyesi de sıfırla gösterilir. İlk olarak bu soruda şöyle kendimize bir deniz seviyesi belirleyelim ve deniz seviyesi çizelim. Ona göre de sorumuzu arkadaşlar çözelim. Şu maviyle çizdiğim çizgi deniz seviyesi olsun. Hatta onu biraz daha şöyle yukarı çizeyim. Maviyle çizdiğim çizgi deniz seviyesi olsun. Bunun üst tarafı artı değerler, alt tarafı eksi değerler. Tam deniz seviyesi de sıfır arkadaşlar. Yani her şeyin başladığı yer. Peki.
Hafta içi bulunduğu konumdan 3 metre derine iniyor. Hafta sonu da her gün 5 metre yukarı çıkıyor. İlk olarak pazartesi suyun 15 metre altında. Şöyle yapalım bakın, 15 metre altını çizelim suyun. Şöyle olsun şurası. Suyun 15 metre altı olsun. Yani eksi tarafta 15. O zaman eksi 15 de diyeceğiz değil mi pazartesi günü? Çünkü eksi tarafta, yani yukarıda olsaydı artı 15 diyecektik. Suyun altı eksi olduğu için eksi 15'te, yani 15 metre altında. Pazar gününe kadar bize deniz seviyesini soruyor. Şimdi pazartesi 15 metre altında olduğuna göre suyun. Salı 3 metre daha aşağı iner. Çünkü 3 metre daha derine iniyor değil mi hafta içi? O zaman bir gün sonra, yani salı günü 3 metre daha aşağı iner. Eksi 18'e iner. Bu şu an salıdayız. Bu pazartesiydi. Şu an salıdayız. Çarşamba 3 metre daha aşağı iner. Ondan sonra ne olur? Eksi 21 olur. Ondan sonra bu çarşamba. Perşembe 3 metre daha aşağı iner. Eksi 24'e iner. Bu perşembe. Cuma günü 3 metre daha aşağı iner. Ne olur? Eksi 27 olur sevgili arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şu an cuma günü. Hafta içleri bitti. Gelecek cumartesiye. Cumartesi günü ne yapacak arkadaşlar? 5 metre yukarı çıkacak değil mi? Cumartesi günü 5 metre yukarı çıkacak. Yani eksi 27'den yukarı doğru çıkacak. O zaman eksiliği azalacak. Şöyle bakın, şöyle bir dikey bir sayı doğrusu gibi düşünün bunu. Tamam mı? Şurası 0 olsun. Eksi 27'ye kadar indi. Tamam mı? Bu sefer üste doğru çıkacak. Yani sıfıra doğru çıkacak. O zaman 5 metre yukarı çıktı. Neye çıktı? Eksi 22'ye çıktı. Bu cumartesi. Pazar da 5 metre daha yukarı çıkacak. Yine 5, o zaman eksi 17'ye çıkacak. Yani eksiliği azalmış olacak. Eksiği azalsa sayının değeri büyür. O yüzden ne oldu? Eksi 17 oldu arkadaşlar. Evet, 3 nolu soru. Diyor ki Ayşe teyze 4 torununu depodaki elmalardan verecektir. Veli'ye bir kasa elmanın 3 bölü 4'ünü, Merve'ye bir kasa elmanın 3 bölü 5'ini, Kerem'e de bir kasa elmanın 3 bölü 10'unu, Zerrin'e ise bir kasa elmanın 3 bölü 20'sini dağıtmıştır. Ayşe teyze en çok alan torunu kimdir? Yani bunları kıyaslayacağız arkadaşlar. Hangisi fazla? 3 bölü 5 mi fazla? İşte 3 bölü 4 mü fazla? 3 bölü 10 mu fazla? 3 bölü 20 mi fazla? Bunları kıyaslamanın yolu neydi? Kesirlerde, kesirli sayılarda kesirleri kıyaslamanın yolu paydasını, yani kesrin paydasını, kesir çizgisinin alt tarafındaki sayıyı eşitlemek. O zaman 5, 4, 10, 20 sayıları hangi sayıda eşitlenir? Tabii ki de 20'de. Yani paydası 4 olanı 5 ile genişleteceğiz. 10 olanı 2 ile genişleteceğiz. Çünkü 2 çarpı 10 ne yapar? 20. 4 çarpı 5 de 20 yapar. O yüzden bunu da 2 ile genişletiyoruz. Bunu hiç genişletmeye gerek yok. Yani 1 ile çarpıyoruz ama hiç yazmama bile gerek yok. Zaten 20 o. Bunu da arkadaşlar 4 ile genişleteceğiz. Şimdi genişletelim.
Hem payını çarpıyoruz hem paydasını. Önce Veli'yi yapalım. Bak Veli 3 bölü 4'tü. 5 ile 3'ü çarptım 15. 5 ile 4'ü çarptım 20. Yani Veli ne oldu? 15 bölü 20 oldu. Geldim Merve'ye. Merve 3 bölü 5. 4 ile genişleteceğim. 3 ile 4'ü çarpacağım. 4 ile 5'i çarpacağım. 3 çarpı 4 12. 3 4 çarpı 5 20. Yani ne oldu Merve? 12 bölü 20 oldu. Kerem'e geldim. Kerem 3 bölü 10'du. 2 ile genişleteceğim. Yani 2 çarpı 3 yapacağım. Sonra 2 çarpı 10 yapacağım. 2 çarpı 3 ne yapar? 6. 2 çarpı 10 ne yapar? 20. Kerem'de 6 bölü 10 oldu. Zerrin ise 3 bölü 20, zaten onun paydası 20. Dokunmama gerek yok. En çok hangisi aldı? Hepsinin paydası 20 olduğuna göre arkadaşlar payı en büyük olan büyüktür. Payı burada kimin büyük? Tabii ki de Veli'nin büyük. 15 bölü 20 ile en çok arkadaşlar elmayı Veli almış. Evet arkadaşlar 10'un 7'ye oranıdır diyor. Oran demek ne demekti? 10'un 7'ye bölümüdür demekti. O zaman 10'un 7'ye bölümü. 10'un 7'ye oranı yani 10 bölü 7 olması lazım. O da Denizli şıkkı oluyor. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 3 bölü 5'tir. Yani kızlar şöyle yapalım. Kızlar 3 katsa erkekler 5 kat. Erkek öğrencilerin sayısının sınıf mevcudunun oranı kaçtır? Şimdi kızlar 3 kat, erkekler 5 kat, toplarsan tüm sınıf 8 kat. Erkek öğrencilerin sayısının sınıf mevcudunun oranı. Erkek öğrenciler 5 kat. Sınıf mevcudunun oranı diyor. Yani sınıf mevcudunun bölümü. O zaman tüm sınıfta 8 kat olacak. Yani 5 bölü 8 olacak arkadaşlar cevabımız. Evet. Ali 80 sayfalık bir kitabın A sayfasını okumuştur. Ali'nin henüz okumadığı sayfa sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Ali 80 sayfalık bir kitabın A sayfasını okumuştur. Ali'nin henüz okumadığı sayfa sayısını gösteren cebirsel ifade hangisidir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Mesela Ali 80 sayfalık bir kitabın 20 sayfasını okusaydı 80 eksi 20 derdik. 60 bulurduk değil mi? Okumadığını bulmak için. O zaman burada da A sayfasını okuduysa yani 80 eksi A diyeceğiz. Demek ki 80'den A'yı çıkarttığımız kısmını da arkadaşlar okumamış. Yani cevap Denizli arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir baba ile oğlunun yaşlarının farkı 32'dir. Baba X yaşında olduğuna göre baba ile oğlunun yaşlarının toplamı veren cebirsel ifade kaçtır? Şuraya baba diyelim. Şuraya da oğul diyelim. Babaya ne demiş? X demiş. Yaşları farkı da 32 demiş. O zaman oğlu babasından 32 yaş küçük değil mi? Yani o zaman baba X ise oğlu da babasından 32 yaş küçük olduğuna göre X'ten 32'yi çıkartırım. Bu da oğul olur. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? İkisinin yaşlarının toplamını soruyor. O zaman baba X yaşında, oğul X eksi 32 yaşında. Bunları toplayacağım. Cebirsel ifadelerde X ile X'i toplarım. 2 tane X ne yapar? 2 tane elma gibi. 2x yapar. Eksi 32 de zaten sayı. Onun X ile bir alakası yok. Aynen kalır. 2x eksi 32 olur arkadaşlar cevabımız.
Evet, 8. soru sevgili arkadaşlar. Bize diyor ki 5 cm uzunluğundaki yukarıdaki cetvelde 1-2 arası 4 eş parçaya. 2-3 arası 3 eş parçaya. 3-4 arası 6 eş parçaya ayrılmıştır. K, L, M harflerine karşılık gelen bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi K sayısını hesaplayalım. K sayısında bir tam var mı? Var. Önce tam kısmını yazacağız arkadaşlar. Bir tam yazdım. Ondan sonra diğer hangi iki sayılar arasında? 1 ile 2 arasında. Peki kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. O zaman geliyorsun paydasına 4 yazıyorsun. Kaçıncı parça alınmış? 1, ikinci parça alınmış. O zaman 1 tam 2 bölü 4. Bu K sayısı. Artı. Tamam mı? Önce tam kısmına bakıyoruz. Şimdi L'ye bakalım. L önce tam kısmı ne L'nin? 2. Yani L'den bir önceki tam sayı bakın 2. 2'yi yazdım. Ondan sonra 2 ile 3 arası kaç parça? Yani L hangi iki sayı arasında? 2 ve 3 arasında. Kaç parçaya bölünmüş? 2 ve 3 arası 1, 2, 3 parçaya bölünmüş. O zaman paydaya geldin 3 yazdın. Peki kaçıncı parçası L? 1, ikinci parçası L. O zaman 2 tam 2 bölü 3. Artı. Bu da ne oldu arkadaşlar? L oldu. Şimdi M'ye bakalım. M 3 ile 4 arasında, yani tam kısmı kaç? Yani 3 değil mi? Yani ondan bir önceki tam sayı 3. 3'ü yazdım. Şimdi M ile N, 3 ile 4 arası kaç parçaya bölünmüş? 6. 6'yı yazdım. Peki kaçıncısı M? 1, 2, 3, dördüncüsü M değil mi? Dördüncüsü M olduğu için 3 tam 4 bölü 6 diyorum. Bu sayıların bize arkadaşlar toplamını soruyor. Şimdi bu sayıları önce bileşik kesire çevirelim. Bileşik kesire çevirirken ne yapıyorduk? 4 çarpı 1 4. 2 daha 6. Payda aynen kalır. Bu ne oldu? 6 bölü 4 oldu. Artı. L'yi çevirelim bileşik kesire. Yani direkt arkadaşlar çevirmeden de yapabilirdik ama böyle yapalım bence. Hem bileşik kesire çevirmeyi de hatırlarız. 3 çarpı 2 6. 6 artı 2 8. Yani ne oldu burası? 8 bölü 3. Artı 6 çarpı 3 18. 2 daha 22. 22 bölü 6. Şimdi bunların hepsini toplayacağım. Şurayı sileyim. Bunlar benim gözümde kalabalık yapmasın. Bunları nasıl toplarım? Payda eşitlerim. Peki 4, 3 ve 6'yı hangi paydada eşitleyebilirim? 12'de eşitleyebilirim sevgili arkadaşlar. Yani hepsini 12 yapmak için paydası 4 olanı 3 ile çarpacağım. 4, 3 olanı 4 ile çarpacağım. 6 olanı da 2 ile çarpacağım. Şimdi çarpıyorum, genişletiyorum. 3 çarpı 6 18. 3 çarpı 4 12. Artı 4 çarpı 8 32. 4 çarpı 3 12. 2 çarpı 22 44. 2 çarpı 12 2 çarpı 6 12. Bakın hepsinin paydası 12 mi? Arkadaşlar bu şekilde yapabileceğim gibi 12 paydasında aynen sabit kalır.
18 ile 32'yi toplarsam 50 yapar. 44 ile toplarsam arkadaşlar ne yapar? 94 yapar. Şimdi 94'ü sadeleştirebilirim. Arkadaşlar biraz uzun yoldan yaptık ama şöyle en azından şeyi hatırlamış olduk. Yani bileşik kesire çevirmeyi hatırlamış olduk. Güzel oldu. 94 bölü 12. 2 ile sadeleştiririm ikisini de 2'ye bölerim. Ne yapar? 47 bölü 6. Peki 47 bölü 6'yı tam sayılı kesire nasıl çevireceğim? 47'yi 6'ya bölerek. Şimdi şurayı siliyorum arkadaşlar. Zaten videoda var. Şöyle yapalım. 47 bölü 6 yapalım. 8 kere olsaydı 48 olurdu. Demek ki 7 kere var. 7 kere 6 42. 47'den 42 çıktı mı 5 kalır. Yani 7 tam. 7 tam arkadaşlar 5 bölü 6 diyorum cevabıma. O da Bursa oluyor. Yukarıda verilen desen birbirine eş karelerin köşeleri çakışık bir biçimde oluşturulmuştur. Kare desenler arasındaki üstteki açı 70 olduğuna göre alttaki A açısı kaç derecedir? Şimdi iyice bakın arkadaşlar, yaklaşalım şuraya. Yaklaşalım şuraya. Peki biz hangi bilgilerimizi kullanacağız? Dairenin 360 derece olduğu bilgisini kullanacağız. Daha sonra da karenin bakın şuradaki köşelerdeki her açısı 90 derecedir. O bilgiyi kullanacağız. Bakın şurası 90 derece. Şurası da 90 derece. Peki şunun tamamı ne dedik? 360 derece dedik. Şimdi tamamı 360 derece ise 90 burada, 90 burada, 70 burada. O zaman A açısına ne kalır? Değil mi? O zaman topluyorum. 90 burada yazdım. Bir 90 daha burada. Onu da yazdım. 70'i de yazdım. Bunların hepsinin toplamı 90, 90, 180, 70 daha 250. Değil mi? Yani tamamının 360 etmesi lazım. O zaman mavi kısma ne kalır? 360'tan 250'yi çıkartırsan mavi kısmı da arkadaşlar 110 derecelik bir açı kalır ki tamamının 360 etmesi için sevgili arkadaşlar diyoruz. Yani cevabımız Adana şıkkı oluyor. Evet, şöyle işaretleyelim. İşaretleyemedik. Şöyle yapalım. Evet. Cevabımız Adana şıkkı oluyor diyoruz. Peki bir sonraki soruya geçelim. İlk olarak sevgili arkadaşlar burada ne demiştik? Parantez içi yapılır. Şöyle yaklaşalım biraz daha. Parantez içini yapmak için payda eşitlemek lazım. 4 ve 6'nın paydasını biz 12'de eşitleyelim. 4'ün 12 yapmak için 3 ile genişletirim. 6'yı 12 yapmak için 2 ile genişletirim. Ama dediğim gibi parantezi unutmuyorsun. Şimdi 3 çarpı 3 9. 3 çarpı 4 12. Eksi. Bakın eksi var burada kocaman bir. 2 çarpı 1 2.
2 çarpı 1 2. 2 çarpı 6 12, yani 9 eksi 2 bölü 12. Arkadaşlar ikisinin de paydası 12 olduğu için bunu şöyle de yazabilirim. Tamam mı? Yani öğrenin diye yapıyorum. Bazen böyle yazarlar çünkü. İkisinin paydası da 12 olduğu için ortak payda da yani 9 eksi 2 bölü 12 diye yazılabilir. Kapattım. Artı burada ne var? 15 bölü 12. Şimdi parantezin için tam olarak yapmam lazım. 9 eksi 2 ne yapar? 7 yapar. Yani burası ne oldu? 7 bölü 12. Artı 5 bölü 12 de burada var. Paydalar aynı kalır toplama işleminde. Üstler toplanır. 5 artı 7 ne yapar? 12 yapar. 12 bölü 12 bir sayının kendisine bölümü 1'dir zaten. 12 bölü 12 arkadaşlar 1 tam yapar. Yani 1'dir. Cevabımız da Ceyhan olur bu soruda sevgili arkadaşlar.